Sevgili dostlar, İbn Haldun'a göre toplumlar şu sebeplerden dolayı yok olur. Bir tanesi dayanışmanın yok olması. Bize ne oyunlar oynadılar, hangi gerekçelerle oynadılar onları da görmüş olalım. Bir tanesi dayanışmayı bitirdiler. Dayanışma en çok nerede olurdu? Köylerde olurdu, değil mi? Komşular birbirlerine yemek yaparlar. O yemekleri birbirleriyle paylaşırlar. Asıl dayanışma orada olurdu. Diğer taraftan esnaflar arasında, ticaretle uğraşan insanlar arasında. Sizin bugün ödemeniz yok ama komşunuzun ödemesi var. Hemen ona yetişirsiniz. Siz paranızı verirsiniz. Bilirsiniz ki iki gün sonra sizin ödemeniz geldiği zaman o da size verecek. Avrupa Birliği'ne gireceğiz adına tarımla uğraşan, çiftçilikle uğraşan kesimi şehre indirdik ya, orada çöküş başladı. Yüzde otuz beş nüfus köylerdeyken şimdi yüzde onun altına düştü. Hazreti Mevlana buyuruyor ki en tehlikeli iş kuzunun kurda aşık olmasıdır. En sıkıntılı iş o. Bir insan düşmanına aşık olur mu? Biz de Avrupa Birliği'ne böyle bir bağlılıkla bağlandık. Tarımla uğraşan kesim, çiftçilikle uğraşan kesim bitti. Bitince onlar şehre indiler. Şehirde ne yapıyorlar? Köyde on dönüm, yirmi dönüm, otuz dönüm arazileri vardı. Hayvanları vardı. Tavukları vardı. Onlardan besleniyordu. Şehre indikten sonra ne köylü olabildiler, ne şehirli olabildiler. Şehre indiler, şehirde çocuklarına sahip çıkamadılar. Çocuklarına istedikleri eğitimi veremediler. İstedikleri gibi ilgilenemediler. İlgilenemeyince çocuklar şehre alışamadı. En büyük sıkıntı buradan başladı. Bunu yapan Avrupa Birliği'ne girme sevdamızdır. Avrupa Birliği'ne girmek istediğimiz için Avrupa Birliği de dedi ki köylü nüfusunu şuraya düşüreceksiniz. Yoksa ben sizi kabul etmem. Halbuki Yunanistan'a öyle bir şart koşmamıştı. Ama bize böyle bir şart koştu.